Merhaba arkadaşlar. 5 Ağustos İstanbul Yarış Programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 8 koşulu bu program mevcut. Altılı Ganyan'ı elimden geldiğince değerlendirmeye çalışacağım size arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 numaralı Şeker Sultan ile 2 numaralı Hira benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Şeker Sultan'ın yarışlarına baktığımız zaman Ankara'da 2100 metre mesafeli yarışta 2.24.21 ile birinci olduğunu, yine 2200'de de 2.35.22 ile kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Zor bir program ilk ayak için en azından. Dolayısıyla da 3 numaralı Şeker Sultan, 2 numaralı Hira benim sizlere önerdiğim at. Siz sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metre mesafeli sentetik yarışında 9 numaralı Raul benim sizlere önerdiğim at arkadaşlar. Sonrasında Maiden Koç'ta siz kendi tuttuğunuz, kendi istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar ki Raul'un ilk koşusuna baktığımızda Redamansi Cheminal Reaction'ın arkasından 3. olduğunu görüyoruz ve bu 1000 metre yarışı 1.01.97 ile bitirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla benim sizlere önerdiğim at arkadaşlar 9 numaralı Raul. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 yaşlı Arapların 1300 metre mesafeli sentetik koşusunda 7 numaralı Romanoğlu ile 1 numaralı Candar Bey'in kapışmasını bekliyorum. Sizlere 2 at öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz ki Romanoğlu'nun 1300 metre mesafede 1.25.91 ile kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Candar Bey'in de son yarışları sizi aldatmasın arkadaşlar. Sentetik yarışlarına baktığımız zaman da <clears throat> ikincilikler serisine son vermesini bekliyorum. Romanoğlu'na çok önde boş bırakmazlarsa arkadan Candar Bey'in gelip potada Romanoğlu'nu avlayıp koşuyu kazanabilir arkadaşlar. Dikkat. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre mesafeli sentetik koşusunda 4 numaralı Lasting Memory ve 6 numaralı Megalodon benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar ki Lasting Memory'nin son yarışlarına baktığınızda 2100 ve 2200 ve 2000'de kazandıklarını görüyoruz arkadaşlar. Ama Megalodon'un uzun bir aradan sonra koştuğu 1900 metre mesafeli çim yarışını 1.56.96 ile <clears throat> 3. olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da Megalodon'un Lasting Memory'yi zorlamasını bekliyorum. Lasting Memory düzlüğe kadar grubu önde takip edip düzlükten sonra da etkili ataklarıyla koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Megalodon da onu potada avlamaya çalışacak. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim yarışında 6 numaralı Gurbet Ateşi, 3 numaralı Aynı Nişan ki hani kalite safkanların bir araya geldiği koşuda Aynı Nişan'a baktığımız zaman 3 numaralı Aynı Nişan'a Karataş'la 1, 2, 3, 4, 5 yarış kazandığını henüz Karataş ile geçilmediğini görüyoruz arkadaşlar. Gökçe Hatun'un son yarışı dikkat çekiciydi. 63 kilo ile 1.18.65 ile 1200 çimde kazanma başarısı gösterdi arkadaşlar. Ama burada ben Sarı Sus yani son neredeyse 3 yarışı ki son yarışına baktığınızda son yarışından bir önceki yarışında arkadaşlar şöyle Tüm pistleri seçtiğimizde 9 boy startta kaldığı yarış haricinde çim performansını değerlendirdiğimizde gücü bu gruba yeter mi bilmiyorum ama gelirse güzel bir ganyanla Sarıduz fotoyu önde geçebilir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara, bomba arayan arkadaşlara Sarıduz önerimdir arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda 7 numaralı Regamor ve 3 numaralı Vivaldi Storm benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar ki Regamor'un yarışlarına baktığımız zaman arkadaşlar son çim yarışları haricinde sentetik koşularına baktığımızda bir Jack Sparrow olma yolunda değil, yarın büyük ihtimalle kazanıp bu ikincilikler serisine son vermesini bekliyorum Regamor'un. Dolayısıyla sizlere önerdiğim ilk at. Vivaldi Storm'u son yarışında sizlere önermiştim arkadaşlar. Beni yanıltmadı. Güzel bir şekilde sondaki etkili sprintiyle koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Ama son ayakta 12 numaralı Pershing Rose'un galabı 35'e 22.70'lik bir galabı var arkadaşlar. Dolayısıyla da dikkat çekiyor. 12 numaralı Pershing Rose'a dikkat diyelim arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak Altılı Ganyan ilk ayağında 3 numaralı Şeker Sultan, 2 numaralı Hira. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 9 numaralı Raul. Benim sizlere önerdiğim at. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 7 numaralı Roman olur. 1 numaralı Candar Bey'in çekişmesini, kapışmasını, birinciyi belirlemesini bekliyorum. Sizlere öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Lastic Memory, 6 numaralı Megalodon. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında kalite aynı 3 numara aynı şan, 6 numara Gurbet Ateşi, 10 numaralı Sarıdüz'e dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar 7 numaralı Regamor ve 3 numaralı Vivaldi Storm ile yani ikisinin kapışmasını bekliyorum. 12 numaralı Pershing Rose'a dikkat arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İstanbul'da hepinize bol şanslar.